Arkadaşlar merhaba, ben Ferhat Ömürsel arkadaşlar. Clash Royale'de arkadaşlar Pro deste mücadelesi geldi. Gördüğünüz gibi iki, iki yenilgim var arkadaşlar. sekiz galibiyetim var. Bunu da yenersem fullleyeceğim arkadaşlar. İnşallah fulllerim. Ve savaşalım. Arkadaşlar inşallah ilk sayı vermezler. İnşallah diyorum. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olun ve videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar deste iyi geldi. Şunun okçudan yok edelim. İşimiz Allah. İşini bitirdim. Hop hop. Buz golemini koyalım olsun ha. Buz ruhu onu dondursun. Haydi oğlum. Cehennem bak seni güveniyorum. Cehennem sen vurun. Ah ah. İnşallah yenerim arkadaşlar. Binici geldi, binici iyidir. Kaç vuruyor bu inek? Oo, bayağı vuruyormuş. Ee, şunları bir koyalım. Ah, buz golemi koymaz çok çirkin oldu. Buz ruhumu öldürüyordu. Orayı deptim ya. Bir işe yarayacak mı bilmiyorum gari. Hadi dal kavuk lan. Şu okçular öldürelim. Yes yes. İşte budur be. Yaşayın be. Hop. Senin ne işin var kardeşim? Oh. Arkadaşlar bu baya bir iyi oldu. Arkadaşlar şimdi sesim gidebilir. Özür dilerim. Arkadaşlar babam geldi, ondan rahat konuşamıyorum. Şöyle biniciyle şunu alalım. Adam dönderdi ya.
Arkadaşlar babam gitti nihayet. Arkadaşlar şu gıcık adam sürekli istek koyuyor oraya. Türlü alamadım ya. Daha doğrusu savunma yapmıyorum. Minici nereye gidiyorsun ya? Cehennemi buraya bastıralım bakalım cehenneme. Hadi. Kökten gebertirse daha iyi. Klan tacı yükselir hem. Oha! O ne biçim adam topu lan? Kaç vuruyor? Ne varsa götürdü gitti ya. Ah. Sen hiç şemsiye kafalı değil. Geber be. İşe koyacaklar mı kodutturmadım. Koydurttururum ben. Karşında buz ruhun öldü diyor. Sen alev topunu, seni de can cehenneme. Allah'ım ya Rabbim ya. Ha, ben sanki savunma etmeyeceğim. Buz ruhu vur. Hah, gitti. Hiç kalem vurmadan gitti. Arkadaşlar adam baya güzel oynuyor ikisi inan. Yo git başımdan. Adam var ya. Yo yeter yo, yeter yo. Allah'ım Allah'ım. Yeneceğim ya, yeneceğim arkadaşlar. Yeneceğim bunu. Şöyle bir atak edelim. Bu saçma oldu çünkü buz ruhu orayı vuracak. Aha dondu bile. Alev topuna senin işin biteceğim oğlum. Gülelim. İyi oyundu. Bir kere daha alev topu geldiği zaman arkadaşlar yeniyorum. Vallahi adam helal olsun. İki sene çok güzel dayandı. Ve yendim arkadaşlar. Paracıklar benim oldu. Sandık. Her şey benim oldu arkadaşlar. Aha, iyi oyun diyelim. Oh be.
Ne biçim şeymiş bu ya. İşte budur be. üç, üç milyarımız bizim oldu ya. üç mağlubiyetle etkinliği tamamladım arkadaşlar. Şimdi sandığı açalım. Şimdi bana bir o baya para verdi arkadaşlar. Ok yağmur berbat. Aslında iyi. Kraliyet devini hiç kullanmıyorum. İyileştirme. Maşallah. Barbar Efsos patlat diyor. De ben böyle hayatım sandık açımı görmedim. Hiç kullanmadım kartlar. Ne? Şunu alalım. Şunu edebiliyoruz. Arkadaşlar videom bu kadardı. Gördüğünüz gibi bitirdim. Bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.